Herkese tekrardan selam arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Bugünkü videoma hoş geldiniz. Şu anda Bora abinin e, canlı yayındayız. E, değişik. E, şimdi Bora abi ne yapacak?
Evet, izleyen yok. <laughs>
Şimdi Bora abi ne yapacak? Çok basit. Bora abi şimdi bildiğiniz hesap çalacak ve beş like oldu şu an, altı like hatta.
beş like'da Kuzey'in hesabını çalıyorum.
Hadi sen de Bora abi.
Tamam bekle, hemen bir Discord'dan ever atayım da belki. Kuzey D M yazmış, bakmayacağım.
Bora abi sen de çalsana.
E çalayım, unuttum. <laughs> Hazır mısın kardeşim? Bak buraya sadece Roblox yazdığımda hesaptayım.
Ya he he he.
Değilsem gel beni sik amına koyayım.
<laughs> Ya abi.
E, izle izle, al izle. Bekle, yükleniyor. Göt olmaya hazır mısın? Al.
Ya Kuzey sana hesabını verdi değil mi? Şifresini verdi.
Vallahi vermedi, haberi yok enayinin.
Nasıl çaldın?
Bak şimdi. <laughs>
<laughs>
Kuzey gel lan çabuk, Murder Mystery gel, bıçağını atayım sana.
Ne yaptınız? Hesapları mı takas ettiniz?
Yok ben çaldım.
Yok.
Dur yayını kapatayım da şimdi. Şöyle bir yapayım.
Neyse gençler, bugünlük de bu kadar. Ee, daha sonraki videoda görüşmek dileğiyle, bay bay.